Sevgilim, güvenme güzelliğine. Senin de saçların tarumar olur. Aldanma talihin pembe rengine. Hayatın uzun bir intizar olur. Sevgilim, her insan doğarken ağlar. Çiçeklerle açar, sularla çağlar. Rehgüzarı olur bahçeler, bağlar. Nihayet isimsiz bir mezar olur. Sevgilim, baksana bir yanda gülen, bir yanda gözünün yaşını silen. Kimi benim gibi erir derdinden, kimi senin gibi bahtiyar olur. Sevgilim, senin de geçer zamanın. Ne şöhretin kalır, ne hüsnü anın. Böyledir kanunu kahpe dünyanın. Dört mevsim içinde bir bahar olur.
Edremit'in gelini kınalamış elini.